Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin inceleyeceğiz. Ee, Luna Coin e, bayağı bir düşüş yaşanarak e, şey olmuştu. Bayağı bir popüler oldu Luna Coin en son. E, şu anlık yine bir yükseliş yaşadı ve tekrardan bir düşüşe yol açtı. Yani ol, düşüş yaşadı. yüzde yetmişlik bir yükseliş yaşadı. Sonrasında tekrardan bir e, düşüş yaşadı. yüzde yirmi yedilik falan bir yüzde otuzluk neredeyse bir düşüş yaşadı tekrardan. E, şu anlık e, dört saatlik grafiğimizde iki tane göstergemizle Luna Coin'in bir grafik analizini yapacağız. Burada bir düşüş trendimiz var. E, bu düşüş trendimiz dediğim gibi e, Luna Coin'in düşüş şeyi şu anlık şunu bir düzenleyeyim de sonra laf falan yorumlarda linç ediliyoruz. E, şimdi Luna Coin çok az markette listeleniyor diye düşünüyorum. altmış iki tane markette listeleniyormuş. O kadar da az değilmiş. Ee, Binance'da sadece şu şey olarak U S D T değil de işte bu olarak listeleniyor. U S D T aradım mı bulamadım. Buradan ben sonra baktım. Neyse işte, e, KuCoin'de falan listeleniyor. F T X'te listeleniyor. G T O'da, Kraken'da falan listeleniyor. Ha, bir de videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. E, bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi, tavsiyesi değildir. Alım ve satımınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Bir de videoya, e, beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum. Hangi videoların gelmesini istiyorsanız, hangi coinlerin falan gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz benim için daha iyi olur. E, en son yüzde dörtlük bir düşüş yaşamış Luna. E, Luna'nın sözleşmelerine bakacak olursak da Cosmos, e, Solana, Ethereum, Polygon yani Matic, Avalanche yani Avax Coin falan bunlarla sözleşmesi var şu anlık Luna Coin'in. E, şu anlık buraya geçiyorum. Başka da zaten burada söyleyeceğim hiçbir şey yok. Buradan tek tek gelip Luna Coin hakkında bilgi alabilirsiniz. E, CoinMarketCap'ten bakarak girip. Burada Luna Coin hakkında bilgiler var. Buradan hepsini siz kendiniz okuyabilirsiniz. Ben şu anlık okumuyorum. Buradan dili Türkçe yapıp okuyabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Şurada da, e, para şeyi var, birimi var. Neyse şimdi bir düşüş yaşamış dedik. E, iki tane göstergemiz var burada. Biri R S I, göreceli güç endeksi R S I, bir de, e, M A C D aracımız. Şimdi bir düşüş, e, olduğunu söyledik. Şimdi, e, buraya bakacak olursak da şu anlık herhangi bir yükselişin olacağını bize göstermiyor, e, göstergemiz. R S I, e, yükselişin olacağı zamanı direkt, e, gösteriyor. E, M A C D biraz daha geç gösteriyor bunu. E, mesela şurada M A C D demiş ki düşüş yaşayacak ve bir düşüş yaşamış. Burada fa-, burada mı demiş? Şurada demiş. Burada bir düşüş yaşayacağını söylemiş ve bayağı bir düşüş yaşamış gördüğünüz gibi. Şu alttan, e, yüzdelik kısmına bakabilirsiniz mesela. Şurada var ya. Şurada yüzdelik kısmı var. Buradan siz de okuyabilirsiniz. Ee, dediğim gibi M A C D biraz geç gösteriyor. Ama gösteriyor yine de. R S I çok daha hızlı gösteriyor düşüş yaşanacağını. R S I mesela burada demiş. Şurada demiş düşecek diye. Bir gün önceden söylemiş R S I bize düşeceğini. M A C D bir gün sonradan söylemiş. Ee, düşüş de zaten şurada falan bana başlamış. Ee, şu, şu anlık iki göstergemiz de yükselişin falan olacağını göstermiyor ama her an o gösterebilir. Yani mesela yarın şu sarı çizgiyi görüyorsunuz. Mor çizgiyi yukarı doğru kesebilir R S I'da ve yükselişin olacağını bize direkt gösterebilir. M A C D aracımızda da aynı şekilde, e, bu sarı çizgiyi mor çi-, e, mavi çizgiyi yukarı doğru kesebilir. Ve bunda yükseliş olacağını M A C D bize söylemiş olabilir. Yani yarın da bir yükselişin geleceğini söyleyebilirler ama şu anlık herhangi bir şey de göstermiyorlar bize. Herhangi bir yükseliş olacağını, hala düşüşe devam edeceğini gösteriyor iki tane göstergemizde. Ee, başka da şu anlık diyeceğim pek bir şey yok. Ee, tekrardan, e, söyleyeyim, kanala abone olursanız mutlu olurum. Ee, yani bu benim için önemli çünkü video daha çok atasım geliyor abone yükselince ve videolar beğeni sevilince. Ee, başka da şu anlık herhangi bir şey diyemem. Dediğim gibi R S I ve M A C D göstergemizin ikisi de hala düşüşün devam edeceğini gösteriyor bize. Bir yükseliş olmayacağını düşünüyor. Ee, eğer Luna'da büyük bir zarar yaşadıysanız size geçmiş olsun demek istiyorum. Çünkü bayağı bir büyük bir düşüş yaşanmıştı. Ve o düşüş çok da, e, yükselişe getirmedi yine. Mesela yüzde bir yüzlük bir düş-, yükseliş oldu mu bilmiyorum tabi de. Belki olmuştur. Burada bir yükseliş var. Mesela en sonlarından en yükseğe kadar. Burada mesela yüzde onluk bir düşüş var. Şu anlık gördüğüm en büyük yükseliş diyebilirim. Ee, şu anlık başka da diyeceğim başka hiçbir şey yok. Başka diyeceğim başka hiçbir şey yok da başka bir şey tabii. Neyse, video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.